Abi ben at kelebek oldum burada ya. Abi beni, beni vallahi.
Başlayayım mı?
Evet, buyurun.
Hayırlı olsun.
Abi müziği kıstırabilir miyiz?
Evet, aynen.
Bunlar paçalara kadar.
Sen de soruyorsun ama ne, duyamıyoruz ki.
O zaman ben omuza kalkayım.
Ama efendim şu an fark ettim. Yüksek sesle.
Öncelikle tamam
Bir dakika, bir dakika.
Hayırlı olsun diliyoruz.
Belli olacak.
Ee, baştan, baştan hanımefendiyle başlayalım.
Tamam.
Siz mi?
Evet, ben tutuyorum.
Tamam.
Siz e, kameraya bakarak konuşursanız.
Buyurun, evet, kayıttayız.
Hayırlı olsun yeni filmimiz. Çekimler bitti. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok güzel geçti çekimlerimiz. Çok güzel bir ekiple çalıştık. Ee, büyüklerimiz zaten kafalar. Her şey çok güzeldi. Gerçekten çok eğlendik.
Hiç samimi değilsin şu an.
Umarım. <laughs> Nasıl samimi olabilirim?
Biz çekerken çok,
Çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.
Onu da söyledim, tam oldu.
Aynen. Sizlere gelelim o zaman. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, sen başla.
Buyurun.
Sen başla.
Evet.
Biz Eslem'in de dediği gibi bayağı e, bir aylık çekim sürecinde güzel bir zaman geçirdik. Ve yaptığımız işin de güzel bir iş olduğuna inanıyoruz. Bakalım, daha izleyemedik. Yönetmenimiz de izin vermedi izlememiz, izlememize. e, e, güzel oldu. Bence hoş oldu. İyi oldu
Daha sonra oyunculuk da devam edecek herhalde, değil mi? Filmle birlikte böyle.
Şu an herhangi bir planlama yapmadık ama tabii ki de biz kendi filmimizi çektiğimiz sürece oyunculuk yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Evet, gerçekten çok samimi bir ortamdı. Kendinden Kaçak filminin ekibi gerçekten çok kaliteli ve samimi bir ekipti. Biz çok eğlendik çekerken. <laughs> İnşallah izleyenler de çok eğlenirler izlerken.
Evet. Ee, ikinci filmimizi çektik. Uzun bir süre geçti pandemiden dolayı. Ee, güzel bir zamanda çektiğimizi düşünüyoruz ve gerçekten de şans, güzel bir ekiple çektik. Her şey tam istediğimiz gibi geçti. Ben özellikle e, Bedük sahnelerini çok beğendim. <laughs> Bedük'ün sahneleri harikaydı.
Her zaman. Ne zaman isterseniz buradayım.
İzleyenler şey, Bedük nerede çıkmadı sahne falan. Ee, güzel, çok keyifliydi. Yani yönetmeninden e, bütün oyuncularına kadar herkes çok iyiydi. Ee, başarılı bir iş çıktığını inanıyorum. İzleyenler de izleyince bunu fark edecektir yani.
Şöyle.
Yönetmenimiz burada. Bir şeyler söylüyor.
Evet. Evet.
Siz neler
Ben söyleyeyim, ben gerçekten harika bir ekiple çalıştım. Ee, çok da güzel bir film çektiğimizi düşünüyorum. Umarım bunun karşılığını da e, seyircide görürüz. Ee, arkadaşları tebrik ediyorum bu arada. Gerçekten iyi iş çıkardılar. Herkes tek tek.
Evet, teşekkür ederim yani. Onun dışında evet, sağ olsun.
Çok keyifliydi. İşte bu iş biliyorsunuz tabii ekip işi. İşte yapımcı, yönetmen, arkadaşların performansı da çok iyiydi gerçekten. E, bu tarafa girmiyorum hiç. <laughs> Yani keyifliydi, güzeldi. Bunun karşılığında gişede alacağımızı umuyorum. Herkesi de filme bekliyoruz. Çok eğleneceklerine eminim yani.
Evet, Bedük Bey.
Allah filmi seyrettim. Film. Filmi seyrettim. Onlar seyredemedi, ben seyrettim. Çok da çok da çok da eğlendim. Çok da güzel film. Müzikleri bana emanet. Nefis işler yapıyoruz. Milletin, herkesin çok eğleneceğini, çok güzel zaman geçirdiği, geçireceğini, özellikle pandemiden sonra biraz insanların rahatlama ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu filmde tam cuk diye oraya oturacak bence.
Evet. Efendim, yıllardır oyunculuk yapıyorum. Benim için önemli olan yaptığınız işi sevmek, yaptığınız işi yaparken keyif almak. Eğer o keyfi alıyorsanız e, gerçekten yansıması güzel ve doğru oluyor. Bu filmin de yansımasının çok güzel olacağına inanıyorum. Arkadaşları tanıdığıma çok memnun oldum. Çünkü biz yaş itibariyle <laughs> bu sistemde biraz geriyiz. Ama kendi oğlumla beraber tanıdığım arkadaşlarım, onlarla beraber olmaktan çok keyif aldım. Zaten diğer arkadaşlarımla her zaman beraber oluyoruz. Her türlü projede yan yana oluyoruz. Evet, keyifliydi ve mutluyum.
Süper. Hakan Bey?
Evet, çok zor iştir sinema çekmek aslında. Çünkü bir prodüksiyon işidir. Ayrı ayrı kadrolardan iyi insanlar toplanır. Kast seçimiyle sadece yapılır. Bu bunu iyi oynar, bu bunu iyi oynar diye ama e, hani öyle bir seçim yapılmış ki yani yapımcısından setine kadar, e, kardeşlerime kadar, herkes, yönetmenine kadar herkes birbirini kırmadan çok güzel bir süreç geçirdik. Ve o olunca da iş de güzel çıktı bence. E, onları tanıdığıma çok sevindim. Ben de Suat abi de söylediği gibi e, bir YouTube izleyicisi değildim. <laughs> Yani o alanda. E, sonradan izlemeye başladım. E, ve çok da sevdik. Çünkü onlar bize kardeş oldular, biz onlara abi olduk. Güzel bir ilişki oldu. Bu sıcaklık ve samimiyet de bence beyaz perdeye de yansıyacak, güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum yani.
Yapımcı olarak.
Bravo!
Çok güzel, çok keyifli bir iş yaptık. Tüm ekibe çok teşekkür ederim. Çok kaliteli bir iş olduğunu düşünüyorum. Ve izleyiciler umarım Beyaz Perde bunu beğenerek çok e, izleyeceğini düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de şarkı söylediniz galiba.
Evet, ben de sevgili Bediü'nün şarkısını çok minik olarak seslendirdim. Ee, ama muhteşem eğlendik. Bir gün boyunca setteydim. Ama çok güzeldi. Herkesin emeğine sağlık. Ben çok keyif aldım. Eminim izleyici de aynı keyfi alacak.
Ya pardon, pardon. Atakan arka planda kaldım. Ben hiç çeke, çekmediler beni. Bir iki, Gerçekten.
Ya öyle işte öyle. <laughs> Yalan söylüyorum.
Bizim aramızda böyle bir şey oluyor. Sonradan sen daha çok konuştun, ben daha az konuştum oluyor da.
Şu an ya ya
Biraz konuşsun. Ne, ne söylemek istiyorsun mesela?
Peki ilk filmle ikinci film arasında fark ne mesela?
Hadi söyle bir şey.
ondan önce söylemek istediğim şey var.
Neler?
Şu an Bilal kışkırtma yapıyor. Bilal'e aldanmayın.
<laughs> Estağfurullah.
Evet, ilk filmle ikinci film arasındaki fark.
Evet. İlk film ve ikinci film arasındaki fark, iki filmde bizim filmimizdi. İlk film de çok güzeldi. Zaten güzel sonuçlar aldı. Ama arasındaki farkı şu şekilde söyleyebilirim. Biz üçümüz e, oyunculuk anlamında e, biraz daha hani kendimize inanarak, böyle güvenerek, biraz daha özgüvenli olarak hareket ettiğimizde daha güzel oyunculuk sergilediğimize inanıyorum ben. İlk filmle ikinci film arasında. Hı.
Peki e, nesli tükenen hayvanlar için bir şeyler söylemeyecek misin?
Yani tükenmesinler. <laughs>
Buradan tüm T V yüz seyircilerine selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkese çok öpüyoruz.
Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>
Teşekkür ederiz geldiniz.